500'ün altındaki bir faiz artışı piyasayı çok tatmin etmez. Merkez Bankası aslında kritik bir virajı bence iyi döndü. Ülkenin bir dövize ihtiyacı var. Şu an itibariyle böyle bir şey yok. Para girişi yok. Yabancı yatırımcı ile Türkiye arasında muazzam bir güven problemi var. 8500'e kadar neredeyse soluksuz giden bir piyasa. Şimdi bu piyasanın zaten bir teknik düzeltme ihtiyacı her yerde vardı. Neredeyse her gün para kazandılar. Yani öyle bir trend yakaladılar ki neredeyse borsayı para kaybedilmeyen, ana para garantili, her gün para kazanılan bir yapı gibi anlaşıldı. Ve
Keşke öyle bir yapı olsa.
ya keşke öyle bir yapı olsaydı, ben 30. yılın sonunda şu anda burada olmazdım. Onu rahatlıkla <laughs> söyleyeyim size.
Merhaba, Simge Fıstıkoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz yine ekonomi. Merkez Bankası'nın son faiz kararının ne olacağı merak ediliyordu. Bir kez daha faiz artırma kararı çıktı. Ancak görünen o ki bu faiz artırma kararı beklenen olumlu etkiyi yaratmadı. Tabii ki bunun birden fazla nedeni var. Dünyanın maalesef çaresizce takip ettiği İsrail-Hamas geriliminin uluslararası elbette bir etkisi var ekonomiye, küresel ekonomiye. Yanı sıra Türkiye'de olan bitenlerin de mikro ölçekte bizim ekonomimize yansımaları var. Merkez Bankası'nın son kararının ardından şekillenen tabloyu ve bundan sonrasına dair öngörüleri konuşacağız. Info Yatırım Genel Müdürü Mert Yılmaz'la. Mert Bey merhaba.
Merhabalar Simge Hanım.
YouTube kanalımda bir anket yaptım. Dedim ki Merkez Bankası'nın faiz artırma kararını nasıl yorumluyorsunuz? %15 dedi ki olumlu. %41 dedi ki olumlu ama yetersiz. Kalanı da dedi ki olumsuz. Şimdi görünen o ki artık faiz artırma kararı sıradan vatandaşı bile tatmin etmiyor. Siz kararı nasıl buldunuz?
Benim beklediğim gibi bir karar. Önce onu söyleyeyim. Hatta süreci biraz geriye alarak şöyle anlatabilirim.
Hı hı.
Aslında Eylül ayında yapılan toplantının ardından benim de beklentim bu toplantıda 500 puanlık faiz artışının devam edeceği yönündeydi.
Hı hı.
Sonrasında arada iki toplantı arasında Sayın Bakan'ın açıklamaları var. İşte para politikası görünenden aslında daha sıkı.
Hı hı.
O atılan adımların meyvelerini toplamamız bir yılı bulacak şeklindeki açıklamaları okuyunca dedim ki ha galiba bu sefer 500 olmayacak. Daha düşük bir faiz artışı 250-300.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında sizin az önce temas ettiğiniz İsrail ile Hamas arasında yaşananlar bir jeopolitik risk. Tekrar beklentiler 500 puana geldi aslında. Benim son dakikada kafamı karıştıran konu aslında şu olmuştu. Dün Info Yatırım'ın YouTube kanalında da konuştuk. Çok ilgili gözükmeyebilir ama ben piyasacı gözüyle biraz enteresan buldum açıkçası. Bu köprü ve otoyollara yapılan zam hemen arkasından Cumhurbaşkanı tarafından iptali. Ya bir dakika, bu Merkez Bankası toplantısından bir sürprize sebep olabilir mi? Beklemediğimiz bir kararla karşı karşıya kalabilir miyiz diye. Neyse ki öyle olmadı. Çünkü öyle olması bizim açımızdan bir sıkıntılı süreci beraberine getirebilirdi. Beklenen adım. Bundan sonra da bir miktar daha devam edecek gibi ve zannediyorum %40'larda bir politika faiziyle yılı tamamlayacağız. Sonrasında da yerel seçimlerin sonuna kadar eğer çok olağanüstü bir şey olmazsa özellikle yurt dışında bunu göreceğiz. Şimdi biz yayını açarken beklenen olumlu etkiyi göstermedi dediniz. O konu biraz nereden baktığınızla ilgili. Yani biraz laboratuvar ortamı. Çünkü şöyle, ya bu olmasaydı ne olurdu da aslında biraz düşünmek lazım.
Hı hı.
Yani 500'ün altındaki bir faiz artışı piyasayı çok tatmin etmezdi. Hatta şöyle söyleyeyim, ben 500 kesinlikle olmaz ama Perşembe sabahki görüşüm pas geçerse de çok şaşırmam noktasına kadar gelmiştim.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Merkez Bankası aslında kritik bir virajı bence iyi döndü. Evet, piyasa belki çok yeterli bulmuyor ama çeşitli dengeler de gözetiliyor orada. Bugün atılan bazı makro ihtiyati tedbirler var. İşte reel sektörü destekleyecek bir kredi paketinden söz ediyor Sayın Bakan. Çünkü burada önemli olan konu şu. Biz hepimiz bunu sadece faiz ve döviz üzerinden konuşuyoruz ama aslında enflasyon üzerinden konuşmamız lazım. Yine Merkez Bankası'nın organize ettiği, düzenlediği, benim de görüş bildirdiğim piyasa katılımcılar anketinde aylardır devam eden enflasyon beklentilerine bir kötüleşme var. Yani yükseliyor. Yıl sonu enflasyon beklentisi 68'e geldi. 12 ay sonranın enflasyon beklentisi 45'lerde. Orta vadeli programa bakıyorsunuz neredeyse 33'lerde ve bu trend aşağı dönmediği sürece, yani beklentilerde kısmi de olsa bir iyileşme olmadığı sürece bu hassas denge gözetilecek. Buradaki temel sorunlardan bir tanesi şu: ülkenin bir dövize ihtiyacı var. Özellikle Sayın Şimşek'in göreve getiriliş sebeplerinden, ana parametrelerinden bir tanesi uluslararası alandaki iyi ilişkileri, bir normalleşen politika ve bunun işte Türkiye bir fon akımı yaratabileceği beklentisiydi. Şu an itibariyle böyle bir şey yok. Para girişi yok. Bunu ben söylemiyorum. Yine
Neden yok sizce Mehmet Bey? Yani çünkü bununla ilgili de bilen bilmeyen çok insandan yorum var. Bunu Türkiye'nin hep söylenen yapması gereken yapısal reformları bir türlü yapmayışı nedeniyle gelmediğini söyleyen var.
Doğru.
Hukuk ve demokrasideki eksikler nedeniyle olduğunu söyleyen var.
Doğru.
Ama kimisi de diyor ki yani hukuk, demokrasi, insan hakları daha ziyade yatırımcıyı bağlar. Yani yurt dışından gelip Türkiye'de yatırım yapacak, fabrika açacak büyük şirketleri, dünyaca bilinen markaları bağlar. Sıcak paraysa bunu aramaz gibi yorumlar yapılıyor. Peki arayıp bulunamamasının nedeni nedir sizce?
Şimdi şöyle, yabancı yatırımcı ile Türkiye arasında muazzam bir güven problemi var. Çünkü biz maalesef o kristal vazoyu kırdık.
Hı.
Atıfta bulunmaya çalıştığım dönem Sayın Ağbal'ın görevden alındığı dönem.
Evet.
Yani hatırlanacaktır. Sayın Ağbal Merkez Bankası Başkanlığı'na, Sayın Elvan da Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine getirildiklerinde piyasada muazzam bir coşku olmuştu.
Evet.
Sonrasında bir sabah kalktığımızda Sayın Ağbal'ın görevden alındığını gördük ve o gün itibariyle yabancı yatırımcıyla Türkiye arasında muazzam bir güven problemi var. Israrla Sayın Bakan da mesela bugünlerde bu politikadan vazgeçilmeyeceğini, bu politikanın devam ettirileceğine ilişkin mesajlar da aslında bir miktar yabancı yatırımcının bu kaygısını engellemeye, önlemeye yönelik. Çünkü bir sabah kalktığımızda bambaşka bir kadroyla bambaşka bir politikaya uyanmış olabilir miyiz diye. Ama yabancı yatırımcı açısından hikaye bence şu. Üç şey istiyor yabancı yatırımcı. Bunlardan bir tanesi daha yüksek faiz. Bir tanesi daha yüksek kur. Bu ikisi yapılabilir. Yani faizi biraz daha yükseltebilirsiniz. Kuru bir miktar daha bırakabilirsiniz. Neden daha yüksek kur istiyorlar? Şöyle düşünün, çok basit manayla söyleyeyim. Siz elinizde 1 milyon dolar olsa, bir yabancı yatırımcı olsanız, rakamı yuvarlayarak söylüyorum. Bunu getirdiğinizde 27-28 liradan bozup mu TL'ye geçmeyi tercih edersiniz? İşte 35 liradan bozmayı tercih edersiniz.
Hı hı.
Matematik biraz böyle. Yani kur yükseldiğinde insanların elinde daha fazla TL olacak ve daha fazla şey alabilecekler. Bunların ikisi de yapılabilir.
Doğru.
Bu bir tercih. Ama bir üçüncü konu var ki swap konusu. Yani swap kanalının kapalı kalması hali hala. Bu ne demek? İnsanlar buraya getirip yatırım yaptıktan sonra belli bir vadede ve belli bir gerekçeyle paralarını alıp da çıkma kararı aldıklarında o paranın tekrar yurt dışına çıkışı konusundaki kullanılan kanal kapalı. Bu en büyük sorun yabancı yatırımcı açısından. Peki bu çözülebilir mi? Bunun açıkçası yakın vadede çok çözülebileceğini düşünmüyorum. Çünkü geçmiş dönemde bu swap kanalı özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na öyle bir anlatıldı ki yani bütün kötülüklerin anası bu swap kanalıymış gibi. İşte başımıza gelen bu ekonomik tablonun
Melanetin.
Hı hı.
Kanalıymış gibi öyle bir anlatıldı ki bunu tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'nı ikna edip de bu kanalın açılmasını beklemek şu anda çok gerçekçi değil. Onun için yani tabii şunu söyleyeyim bu arada, borsa tarafına, yani hisse senedi tarafına da, tahvil bono tarafına da ufak tefek para girişleri var. Yok değil. Ama bunlar Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu büyüklükte paralar değil.
Hı hı.
İki, Türkiye gibi bir ekonominin ya da Türkiye gibi likit bir piyasanın gerçekten hani Anadolu tabiriyle söyleyeyim, dişini kovuğuna gitmeyecek de yetmeyecek paralar.
Peki borsayla ilgili mesela bir düşüş oldu, bir düşüş başlamıştı zaten İsrail'le Hamas arasındaki savaşın ilk gününden beri 8.000'in altına düştü ki uzun zamandır hani oraları görmüyordu.
Doğru.
Dolayısıyla tabii ki küresel gelişmelerin borsalar üzerinde bir etkisi vardır ama benim gözlemlediğim kadarıyla, haberleri takip ettiğim kadarıyla, açıklamaları takip ettiğim kadarıyla tabii Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın örneğin biz Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyoruz, onlar bir mücahit grup demesi ve benzeri açıklamalar da hemen bir dalgalanmaya yol açıyor.
Elbette.
Yani
Doğru.
bizim borsamızdaki, Borsa İstanbul'daki düşüşü sadece bölgemizde, yanı başımızda yaşananlarla açıklamak yeterli mi sizce, yoksa kendi iç dinamiklerimiz de var mı?
Şimdi izninizle bu soruyu da biraz geriye sararak cevaplamaya çalışayım.
Estağfurullah, buyurun.
Maalesef yaşanan deprem felaketi, sonrasında 4400'lere kadar gelen bir piyasa, sonrasında bir yükseliş, sonra bir tek kez daha düşüş ve neredeyse 4500'lerin altından başlayan ve yine yuvarlayarak söylüyorum 8500'e kadar neredeyse soluksuz giden bir piyasa.
Hı hı.
Şimdi bu piyasanın zaten bir teknik düzeltme ihtiyacı her yerde vardı. Ve ben hep şunu söylemiştim. Burası artık 8400'ün üstünde kalması biraz zorlaştı. Çünkü o eski dönemdeki borsa alternatifsiz, paranın gidecek başka yeri yok söylemi de maalesef çok şey olmadı artık, geçerli değil. Çünkü önemli bir şey var, faiz var, hatırı sayılır bir büyüklükte oran olarak söylüyorum. Ve bu paranın bir kısmı insanlar kazandıkları, borsadan kazandıkları paranın bir kısmını sistemden çıkartıp risksiz getiriye doğru evrilmeye başlamışlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla zaten bu yükseliş trendinde bir kırılma, bir borsacı tabirle söyleyeyim, bir testere formasyonuna girilmesi gayet normaldi.
Hı hı.
Ama herkes pozisyonda olduğu için, kimse de oyunu bozan olmak istemediği için herkes aslında eli tuşta, yüreği de ağzında bekliyordu. Bulunmaz bir fırsat çıktı maalesef. İsrail ile Hamas arasında yaşananlar bir şey yarattı.
Tabii.
Şimdi burada iki şeyin altını çizmek lazım. Bunlardan bir tanesi, Piyasada yatırımcı sayısı hızla artıyor. Bundan son derece memnunuz elbette. Ama bu yeni gelen arkadaşlarımızın, dostlarımızın finansal okuryazarlık konusunda bir takım sorunları var. Ve bu arkadaşlar öyle bir dönemde geldiler ki neredeyse her gün para kazandılar. Yani öyle bir trend yakaladılar ki neredeyse borsayı para kaybedilmeyen, ana para garantili, her gün para kazanılan bir yapı gibi anlaşıldı. Ve
Keşke öyle bir yapı olsa.
ya keşke öyle bir yapı olsaydı, ben 30. yılın sonunda şu anda burada olmazdım. Onu rahatlıkla <laughs> söyleyeyim size. En ufak bir satış bu yatırımcı grubunda bir paniğe neden oluyor. O panik başka bir paniği tetikliyor ve ikinci bir risk de şu: sistemde kullandırılan, yani yatırımcının aracı kurumlardan kullandığı kredi miktarı çok büyük.
Evet.
Bunu defalarca uyarmamıza rağmen aracı kurumlar yatırımcılarını uyarmalarına, borçlanma maliyetlerini yukarı taşımalarına rağmen maalesef orada o talebi kıramadık biz.
Hı hı.
Son düşüş, yani o %7'lik düşüş, yani hatırlayacaksınız neredeyse piyasa o 3-4 gün içinde verdiğini geri aldı. Orada 7650'den önemli bir tepki de geldi. Ama son o %7'lik düşüş ciddi bir can acıttı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının burada etkili olduğunu düşünüyorum. Oradaki en önemli unsurun, bu tamamen benim yaklaşım, bakış açım, bu söylemin yeniden Türkiye-Amerika arasında bir gerginliğe neden olabileceği ve Türkiye'nin o yayının başında anlatmaya çalıştığım ihtiyaç duyduğu, aradığı, şu ana kadar bulamadığı ama bulma ümidini taşıdığı pazarlarla, piyasalarla, ülkelerle bir kez daha siyaseten karşı karşıya gelebileceği endişesinden kaynaklandı açıkçası.
Hı hı. Gelmedi. Peki bundan sonrası için tavsiyeniz nedir? Neden bu soruyu soruyorum? Çünkü söylediğiniz gibi bu borsanın yükseliş trendinde olduğu süreçte gözlemim Ayşe teyzeden tutun esnafa, öğrencilerden ev hanımlarına kadar herkes borsa konuştu.
Belki
Bizim veli grubumuzda bile konuşuluyordu yani öyle söyleyeyim. <laughs> Dolayısıyla
orada bir potansiyel yatırımcı grubu varsa WhatsApp grubuna dahil edebilirsiniz beni bu arada.
hemen. Tabii ki. İşin şakası ama gerçekten herkesin radarına girdi borsa.
Elbette. Tabii tabii.
Şimdi tabii bu düşüş de o hani günlük dille söyleyeyim, o 3 kuruş kenara koyduğu parayı değerlendirmek isteyenleri endişelendiriyor. Bir taraftan diyor ki ya çıksam zarar mı ederim ama ya daha düşerse.
Doğru.
Diğer taraftan yani bu savaş devam edecek gibi görünüyor, yayılma ihtimali de var. Dolayısıyla kaygılı, endişeliler. Bu yayını izleyen, gerçekten hani küçük yatırımcı olarak tabir edebileceğimiz, borsayı uzun süredir değil de daha yeni yeni takip etmeye başlayanlara tavsiyeniz ne olur?
Önce istatistiki olarak söyleyeyim. Piyasadaki şu andaki mevcut yatırımcı sayısının yaklaşık %30'u, yani 28,5'u Portföy büyüklüğü 1000 lira ile 5000 lira arasında olan bir yatırımcı grubu. Yani o siz de kullandınız, hepimiz kullanıyoruz. O tanımı, sıfatı çok sevmiyorum ama yani küçük yatırımcı diye tanımladığımız bir yatırımcı grubu.
Hı hı.
Hiçbir zaman orta ve uzun vadede pozisyon alan ama bu pozisyon alırken de hangi sektörün hangi şirketini aldığını bilen, şirketin ne iş yaptığını bilen insanlar açısından hiçbir risk yok.
Hı hı.
Ama böyle bir endişesi olan, ya haklı olarak da ya ben o kadar finansal okuryazar değilim, ne bileyim ben hangi sektör iyi olacak önümüzdeki dönemde, bu sektördeki hangi şirket iyi olacak, ben bu kadarını araştıramam diyenlere tavsiyem mutlaka yatırım fonlarına yönelmeleri ve TEFAS'tan bunun detaylı analizlerini yapabilirler.
Hı hı.
Bir şey bilgi bu, ne derler, halka açık bilgi. Kısa vadeli işlem yapanlar için maalesef o dalgalı suda kendini kaptan zannetme hali onlar açısından bitti. Şimdi su dalgalandı ve bayağı bir dalgalandı. Onun için bundan sonrasında kendileri karar verecek. Ama görüntü teknik olarak da psikolojik olarak da bir miktar daha bizi sıkıntılı bir sürecin beklediğini işaret ediyor. Benim açımdan endeks için kritik eşik 7650 puan seviyesi. Eğer endeks 7650'nin altında kalırsa satış baskısının devamını beklerim.
Hı hı.
Yani teknik analizde grafiklerde çok net gözüküyor. Burası bizi 7000'in altına kadar taşıyabilir. Yani bir %10'luk daha değer kaybı. Şöyle bir de altı çizerek söyleyeyim.
Hı hı.
Bu olacak değil ama teknik analizde, grafiklerde bunlar ortaya çıktı. Burada rahat nefes alabilmem açısından kendim için söyleyeyim. Endeksin 8000 üstüne oturmasını beklerim. Peki bu aradaki 7650, 8000 bu 350 puanda ne yapacaksın arkadaş diyenlere de hiçbir şey yapmayacağım derim. Yani maalesef bizde şöyle bir durum var.
Standby.
Yatırımcımız, ben 30 yıldır bu piyasacıyım. Hani ülkede pek çok şey değişmiyor ya, insanların davranış biçimleri de pek değişmiyor. Her düşüşü buradan yükselecek diye alan, her yükselişi çok yükseldi, buradan artık düşecek diye satan bir yatırımcı grubumuz var.
Hı hı.
Ama şimdi Simge Hanım şunu söyleyeyim. Alsatla borsadan para kazanmak dünyanın en keyifli şeylerinden biridir. Yani sabah alırsınız, akşam satarsınız, bir para kazanırsınız. Paranın büyüklüğünden de ziyade o paranın keyfi gerçekten çok başkadır.
Tabii.
Yani çocuğunuzun servis parası,
Tabii. Bağımlılık yapıyordur eminim. Endorfin salgılıyordur vücut.
market alışverişiniz çıkar, işte akşam bir yemek yiyeceğiniz para çıkar.
<chuckles>
Paranın büyüklüğünden bağımsız bir şeyden sözüm.
Tabii tabii eminim.
Ama kısa vadede yaptığınız alsatlardan sadece ufak tefek para kazanır ve kaybedersiniz. Ama Sürekli alsat yaparak bir servet edinme, bir hayalinize erişme imkanı yoktur. Yani ben geçen gün Borsa İstanbul'da bir etkinlik vardı. Orada da söyledim. Bana deseler ki ya meslek hayatını bugünkü tecrübenle 30 yıl geriye al. Neyi yapmazsın? Ben de çok yaptım. Bu kadar alsat yapmazdım. Bir portföy yapıp onu bekleseydim şu anki mal varlığımı tahmin edemeyeceğim kadar daha yüksek bir yerinde olacaktı. Onun için
Yani sabır.
borsa, tam onu söyleyecektim. Borsa sabırsızların paralarının, servetlerinin sabırlılara aktarıldığı bir yerdir. Dünyanın her yerinde böyledir bu. Ya burada her gün para varmışçasına, her gün işlem yapma hali bu sıkıntılı süreci getirdi. Ya ben info yatırımda gördük, hala da görüyoruz yani. Operasyondaki arkadaşlarımız neredeyse hesap açmaya yetişemiyorlar. Niye benim hesabım bir saat geçti de açılmadı diye çıkan kavgaları size anlatamam. Çünkü oradaki
Öyle bir sabırsız. <laughs>
psikoloji ya ben para kazanacaktım, benim bir saat mal oldunuz yaklaşımı.
Kaçırıyorum. Tabii.
Şimdi yavaş yavaş dengelenecek.
Tabii.
Ümit ederim ki bu süreç bizi bir küskün yatırımcı grubu doğurmaz. Ülkede herkes kendini trader zannediyor yani. Bu şey var ya, herkes siyasetçi, herkes teknik direktör, herkes işte her şeyi biliyor. Trader olmak başka bir şeydir. Yani trader olabilmek için psikolojik olarak, analitik zeka olarak, matematik bilgisi olarak, psikolojik olarak bir takım şeyleri sağlayabiliyor olmanız lazım.
Tabii.
Deneyeceksin. Yapamıyorsan götüreceksin paranı inandığın bir profesyonele teslim edeceksin. Çok açık söyleyeyim. Benim borsada hisse senedi piyasası için portföyümde ayırdığım paranın büyük kısmı yatırım fonlarında duruyor. Ve o kadar rahatım ki arkadaşlar çalışıyorlar, onlar getiri elde ediyorlar. Bana da parayı harcaması kaldı. Bugüne kadar. Bundan sonra ne olacak bakacağız tabii.
<chuckles>